Yolun daha başındayız. Gidecek çok yolumuz var. Onun için hem heyecanlıyız böyle hem de çok mutluyuz yani.
Şimdi mutlaka yaparız, mutlaka başarısız, mutlaka satarız.
Yarının Köyleri projesi yerel üreticiyi sınırların ötesinde dünya ile buluşturuyor.
Minimum iş gücüyle maksimum verim nasıl alacaklarının eğitimlerini verdik.
Bugün Adana'da Kürkçüler Köyü'ndeyim. Trendyol'un ve Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'nın desteğiyle dönüşen bu köyde çok renkli hikayeler dinleyeceğiz. Çok farklı insanlarla tanışacağız. Üretmenin, ürettiğinin değerini bilmenin insanı nasıl güçlendirdiğine, nasıl özgürleştirdiğine hep birlikte şahitlik edeceğiz.
Buradan da çıkartıyor ama aynısını.
Birebir, tamam. Bütün bunları bu eğitimde öğrendiniz yani.
Böyle. Evet.
Bu köyden başka biri olarak ayrılıyorum. Gördüklerim, duyduklarım, deneyimlediklerim bana çok şey kattı. Çok yakında bir başka Yarının köyünde yine gerçek hikayelerde görüşmek üzere.